Denizli'ye kazandırılacak yeni stadın yeriyle ilgili müjdeyi Denizli'ler ilk kez Denizli Metropol canlı yayınında AK Parti Grup Başkan Vekili Denizli Milletvekili Cahit Özkan'dan duymuştu.
Denizli Şehir Stadyumu ile ilgili malum olduğu üzere Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi Şubat iki bin on dokuzda şehrimizi ziyareti sırasında e, kamuoyuna bu müjdeyi yeniden vermiş ve mevcut şehir stadyumunun Millet Parkı olarak hayata geçirileceğini ve Denizli'mizin şanına, efendim büyüklüğüne yakışır bir şehir, e, şehir stadyumunun yapılacağını ifade etmişti. Bugün bu anlamda çok önemli bir tarih. İlk kez Denizli Metropol ekranlarında e, bu müjdeyi de vermiş olalım. Büyükşehir Belediye Meclisimiz malum olduğu üzere bugün on altı on yedi sularında toplandı. Ve özellikle şehir stadyumunun yeriyle ilgili plan değişikliği Gençlik ve Spor Bakanlığımızın onayıyla e, kabul edildi. E, yani bu noktada e, onay verildi ve Denizli Büyükşehir Meclisimiz de e, Denizli Şehir Stadyumu ile ilgili yer değişikliğinin, plan değişikliğinin e, onaylandığı bir günü yaşadık. Bu noktada da Yenişehir Stadyumumuzun malum olduğu üzere bugün halin e, üzerindeki e, TOKİ'lerin e, alt tarafında yer alan alanda e, planlaması yapıldı. Denizli Şehir Stadyumumuzda inşallah buraya e, inşa edeceğiz. Buna, bununla beraber çevre ve bağlantı yollarının nerelerden geçeceği de bu şehir planında e, planlanmış oldu. İnşallah yeni yapılacak stadyumumuz da şehrimize yakışacak. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Kayalar Mahallesi'ndeki yeni stat alanı İzmir Bulvarı'nın altı yüz metre uzaklıkta, Üçler Bölgesi ve Ali Marım Bulvarı'na uzanan elli metre genişliğindeki yolun bitişinde, yani tam olarak Sinpaş Aqua City'nin tam arkasına denk gelen stat alanı, insanlara sıkıntı vermeden geliş gidişi sağlayacak bir aks üzerinde. Bölgede ayrıca Denizli Emniyet Müdürlüğü'nün bir sosyal tesisinin yapılması da söz konusu. İhalesi yapılan Denizli Sanayi Odası Hizmet Binası'nın da aynı bölgeye yapılacağı ve yılbaşından önce temelin atılacağı da yine gelen bilgiler arasında. Bütün bu sayılan yatırımlar bölgeye bir anda cazip bir merkez haline getirirken yatırımdan olacağını duyulması ve çıkan haberlerin alanın çevresinde bulunan başta Sinpaş Aqua City konutları ile arsa fiyatlarını iki katına çıkardığı öğrenildi. Real Broker sahibi ve gayrimenkul yatırım uzmanı Emre Kalfa, Denizli Metropol canlı yayına katılarak fiyat artışını doğruladı.
Kayaköy ve Üçler bölgesini çok ciddi manada hareketlendiren bir proje var Denizli'de. Vizyon bir proje. Sinpaş Aqua City projesi. Öncelikle bu projede emeği geçenlere buradan ben firmam Real Broker adına çok teşekkür ediyorum. Bölgenin ciddi anlamda kıymetlenmesine, değer kazanmasına ön ayak olmuş olan bir proje. Biz de etrafındaki arsaların ve diğer gayrimenkul argümanlarının e, değer kazanmasını e, Sinpaş'ın e, yapmış olduğu projeye bağlıyoruz. E, bunun ardından şu an e, belediyemizin de açıkladığı e, yeni stadyum projesi e, bölgeye ciddi anlamda e, ekstra bir değer e, katmış bulunmakta. Daha faaliyete geçmese bile, söylemleri bile, yapılacak olmasının planlanması bile çok ciddi anlamda e, hareketlendirdi bölgeyi. Tabii ki e, o bölgenin en önemli e, unsuru Sinpaş oldu. Sinpaş'ın içerisindeki konut fiyatları da bu e, stadyumun e, yapılacak olması, planlanmış olması sebebiyle son günlerde e, fiyatları da ciddi manada etkiledi. E, çok e, prim yaptığını söyleyebilirim. E, bunun akabinde e, bize gelen müşterilerden talepler doğrultusunda Sinpaş projesinde de biz e, daireler satıyorduk ama şu bir hafta on gündür e, şehir dışından da çok ciddi e, telefonlar almaya başladık. E, müşterilere sunumlar yapmaya başladık oradaki e, dairelerle alakalı. E, tabii bölgenin e, vizyon projesiydi Sinpaş. Ardından e, stadyum projesi ve e, Emniyet Müdürlüğü projesi de e, ciddi manada e, bölgeyi hareketlendirdi diyebilirim. Sanayi Odası'nın da orada bir yeri planlanıyor söz konusu. Onu da merakla bekliyoruz.